20 Mayıs tarihindeyiz ve Paşalimanı Evleri projesindeyiz. Onur'la beraberiz. Onur, bu kapanma süresinde neler değişti? Projede nelerimiz bitti? Onları bize bir anlatır mısın?
Genelde seninle aşağıda çekim yapıyorduk. Oraları sattığımız için artık <laughs> orada çekim yapmıyoruz. Yavaş yavaş yukarı yukarı gideceğiz. Burayı seçmemizin bir sebebi de biraz peyzajı göstermek istememiz.
Tabii.
Peyzaj bayağı bitti. Ağaçları dikimi tamamlandı. Meyve ağaçlarına, palmiyelerine varana kadar. Küçük bitki dikimi devam ediyor. Çim için teslimi bekliyoruz. Teslime çok yakın zamanda çimleri dikeceğiz. Çünkü çim serimi bir günlük iş bizim için. Halı sermek gibi. Teslim ettikten sonra bakımları yapılacak zaten belli bir süreliğine. Onun haricinde içeride işlerimiz bitti zaten. Mobilya montajları tamamlanmıştı. Kapı montajları bitti. Merdivenler de ahşaptı. Onlar bitti. Sadece mutfaktaki ankastreler, mutfak mermerleri ve merdiven korkuluklarımız kaldı. Ufak tefek eksiklerimiz var. Korkulukların henüz tamamlanmadığı için şu an duvarın üzerinde oturabiliyoruz ama buraların hepsi korkuluk olacak. Kapılarımız, bahçe kapılarımız tamamlandı. Ufak tefek eksiklerimiz var. Tabii biraz kapanma bizi yavaşlattı ama önümüzdeki ay inşallah projeyi tamamlamış, evleri kullanıcılarına teslim etmiş olacağız. Üzerimizde baskı artıyor, sattıkça baskı artıyor. <laughs> İnşallah bir ay içerisinde tamamlamış oluruz.
Projeyi görmek için eğer buradaysanız muhakkak bekliyorum. Burada değilseniz de WhatsApp'tan farklı teknolojilerle size evlerimizi gezdirebiliriz. İlginiz için çok teşekkürler. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Hangi teknolojiler?
Canlı yayın hazırlıklarımız devam ediyor. Burada bir tane cihazımız var. Model Live. C-Tech firmasının ürettiği bir ürün. Bu tamamen Türkiye'de yapılan bir ürün bu arada. Yusuf, bu bizim kullandığımız cihazda kaç tane sim kart takılı?
Şu an üzerinde 4 tane sim kart var. 3 farklı operatörün 4 sim kartı. Ama cihazda normalde 6 tane sim kart bağlayabiliyorsunuz. Zaten tek hatla yapılan işlemlerin çoğunda görürsünüz. Kesilmeler, görüntüsünün çözünürlüğünde düşüklükler falan meydana gelir. Cihazın kendi özelliği giden datayı bütün hepsine ayrıştırıp ve anlık olarak ölçerek gönderdiği için böyle kesintilere ve işte videodaki kalite düşüklüğünü ortadan kaldırmış oluyor.